Elazığ'da her yıl olduğu gibi bu yılda yirmi üçüncü Sahur Halayı düzenlendi. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen ve geleneksel hale gelen etkinliğe yüzlerce vatandaş katıldı.
Vallahi her sene yaptığımız gelenek çok güzel. Zaten Elazığ'da iki tane sevdamız var. Bir yirmi üçüncü gelenek, bir de Elazığ Spor. İnşallah böyle devam eder, bu örfümüz, adetimiz bitmez.
Geleneksel olarak her yıl düzenlediğimiz yirmi üçüncü Sahur Halayı gecesi bütün halk oyuncu arkadaşlarımızla Elazığ memleketimizin sevdalarıyla geçirdik.
Türkiye'nin birçok ilinde e, sahur geleneği var ama bu e, halk oyunları e, yirmi üçüncü gece halayı sadece Elazığ'a özgü bir halay.
yirmi üçüncü gece, yani şehrimizin plakası olan yirmi üç ve saatler de yirmi üç yirmi üçü gösterdiğimizde bu şenliği düzenliyoruz. Bu yıl çok, çok şükür yine büyük bir coşku ve büyük bir katılımla sağladık.
Bugün Üniversite Mahallesi muhtarımızla birlikte Yeni Mahalle ve Üniversite Mahallesi vatandaşlarımızı yirmi üçüncü geceye istinaden burada sahur halayımıza davet ettik. Bu soğukta Allah razı olsun bizi kırmadan buraya gelerek hiçbir şekilde soğuğu düşünmeden toplanan bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Her dönem gerçekleştirmiş olduğumuz sahur halayını bu dönemde gerçekleştirdik. Ee, bu süreçte bizlerle beraber olan vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Saat yirmi üç yirmi üçü gösterdiğinde davul ve klarnetler çalınmaya başladı. Bir araya gelen yüzlerce vatandaş aynı anda halay çekip çifte telli oynadı. Uzun halay kuyruğu oluşturan vatandaşlar renkli görüntüler oluşturdu.